Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için köylerin idari sınır verilerine nasıl ulaşabiliriz ve ulaştığımız bu verileri Quantum G I S programında nasıl açabiliriz bunu anlatacağım. Öncelikle Atlas nokta gov nokta tr web sitesini açıyoruz. Ardından Ulusal Coğrafi Açık Veri Platformu'nu açıyoruz. Açılan sekmede arama motoruna deprem yazıyoruz. Ardından en altta Türkiye Deprem Tehlike Haritası geliyor. Bunun X M L linkine tıklıyoruz. Gelen U R L kısmında U R L linkini kopyalıyoruz. Ardından Quantum G I S programını açıyoruz. Ve burada W M S yeni bağlantı. Buradan U R L kısmına kopyaladığım linki yapıştırıyorum. Buraya da herhangi bir şey yazalım. Köy yazalım. O, OK diyorum. Açılan uygulamada mahalle sınırına tıklıyorum. Ardından harita hattını açalım. Yakınlaşalım. Bu şekilde tüm Türkiye'ye ait köylerin idari sınır verilerine ulaşabilirsiniz. Bunu W M S linki olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde gelmekte.